Seen again.
Hepinize selam olsun agalar, ben Erhan.
Ben Bora.
Bugün karşınıza bot lane'de Leona Ezreal yapıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımızda da Jhin ve Anivia var. Jhin biraz sıkıntı görünüyor.
Evet. Evet agalar, ben sadece Nautilus oynamıyorum. Leona falan da oynayabiliyorum.
J. Ve ben de her el jungle oynamıyorum diyecektim. Lan.
What the ya, o şu eni şu neydi lan? Anivia kız.
Evet. <laughs> Kuş.
Martı.
Fenerbahçe'ye koyunca gelen <laughs> krallık hissi.
Abi karşıda da psikopat var Jhin.
Evet.
Malı.
Hop dodge.
Ya abi o değmedi bana, gördün mü?
Abi değmedi abi, offside değil abi.
Bozuk.
<laughs>
Hop.
Vur abi.
Ben bu nasıl sana attım? Bana kaldı ama.
Güzel. Buna da vuruyorum. İyi vurdum.
Güzel.
Kaçamıyorum.
Çok.
Kaçamıyorum. <laughs> Ya Minyon bloğu nasıl <laughs> Gördün mü minyon bloğu? <laughs> Abi minyon blok yedim. Birader an. <laughs> Normalde bana ADC geldi.
Sokak takosu.
Bu arada yine dediğimiz gibi her el olduğu gibi ranked'dayız.
Evet. Karşı takım nasıl? İşte. Değişik
Abi Ekko bu canla lane'de duruyor ya mal. Mal!
O suyunları attı.
Ya mal! <laughs> Abi fitliyor. Hayır.
Takımdaki tek skor bende değilmiş. Kimde lan be?
İyi Kha'Zix kill aldı.
En azından kesti Lux'ı.
Abi Renekton ölmüş ne?
Renekton.
Ha karşıda Viego var.
Dön. Viego. Abi Renekton'la da izlemezsin ya.
Viego.
Bizim videomuzu izleseydi fitlemezdi değil mi Erhan?
Aynen öyle. Master nasıl oynanır nokta mp4.
Aa, Viego, Viego, Viego. Lan abi 3 kişi, 4-5 kişi geliyorlar.
Abi burada at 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 at.
Lan ejderdeler, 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 ejderdeler.
Geliyorum. Çalabilecek mi Kha'Zix? Kha'Zix nereye gidiyor? Kha'Zix mal.
Hadi.
Hayır ya. Bak.
<laughs> Ejderi çaldırdık ama çaldı.
Abi Kha'Zix sancı geliyor ya.
Erhan çık.
Abi bu Türkler mal Türkler ya.
Abi sattın. <laughs>
Evet abi yapacak bir şey yok. Ya abi Kha'Zix mal, Ekko mal, herkes mal. Ve abi orada ejder alınıyor.
Evet.
Çok belli. Kha'Zix gidiyor golemlere dönüyor abi. Çok saçma. Mal.
Dra.
Dra. İnşallah.
Ama 6'yı beklemem.
Benim mal...
Abi elime...
Hop kaçtım. Kaçar mısın?
Ya abi ben hasar yemem.
Kaç. <laughs> Harbi sen hasar yemiyorsun. Bana mana lazım. Mana kasıyorum. Pratik zekam da var. Hop bunu tut ufak. Hayır.
Abi ölmem, ölmem.
Biladerime vurmayın.
Ölmem. Sen ölürsün ölürsün.
Aha mal. <laughs> Beni kurtardı. <laughs>
Abi bence base at. Ben yoğum çünkü.
Tamam. Buradan dürteyim. Dürteyim. Hop. Kaçarım.
Ölürsem vururum.
Ananı avradını ulti açtı. Or. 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 Hey.
Allah Allah.
<laughs> Mal mi ne oğlum?
Suriyeli cinsi.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Lan kaç.
Hayır.
Kaç lan kaç. Lan kaç lan artık döveyim. Vallahi
<laughs> Küçük çaplı kalp krizi.
abi ölüyordun ne küçük çap. Ne yapar ne yapar bu yani?
<laughs> Ne yaparım ya?
Uş. Nvidia Professional duvar.
Abi 3 tane uzun kılıcım var.
Yani o zaman bir tane büyük kılıç.
Bir tanesini Jin'e sokacağım. Bir tanesini Anivia'ya.
Abi ne diyor? <laughs> Ne diyor?
<laughs> Son kalanında kendim oturacağım. <laughs> Birader anı.
Açık sözlülükte herhangi abi o tutmasın ya, o tutmasın.
Ölmedi.
Abi öleceksin öleceksin yani.
Abi, öylesine.
Minnak kaldı.
Korksunlar diye dalmasınlar. Hop dodge abi, pro dodger.
Abi kral gelse şu an patates ederiz.
Evet ama Kha'Zix'in botla alakası yok.
Abi ne oluyor? 6-0 Viego.
Abi niye? Bize gelecek takıma sokam.
Ben bilmem.
<laughs> Abi Anivia buradan gelebilir mi?
Gelir.
Gelir. Olur.
Yapar.
Vurma lan onu. Dördüncü vuruşu atar.
Eza. Minyona vura vuracak.
Ya abi ikinci ejder gitti, kana yapıyor. Eline vereyim K.
Dans.
Aha kuş geldi.
Üf Nvidia. Nvidia oynuyor oğlum.
<laughs> Abi Anivia kuş.
Lan Lux gelmiş.
Hop. Fey.
Hoş. Abi sen ölebilirsin. Ulti falan atarsa yer ya beni.
Yarra aşkına.
Kha'Zix, oha Kha'Zix geliyor. What the fuck man.
<laughs> Oha beyler.
Shit shit.
Hop ulti. Kill. Şükür kill. Dur bunu çalacağım.
Hadi.
Lan çalamadım, eline vereyim sana kaldı.
Bana kaldı. Yine bana kaldı.
<laughs> Abi hani ya Renekton ne yapıyorsun ya?
Efendim bak.
Renekton eline vereyim. Sanki bir işe yarıyorsun. Sege Lan Sege 3. Kule gold'unu çalacak ibinle. <laughs>
Topa çıksanıza dedi. Yok ya, yuh dedi.
Yok iyi adamın fitle sonra topa çık. Yemezler.
Oh kule. Lan o kule.
Renekton kulke altından çok mu? Abi ne diyor? Kha'Zix de Kürt.
Yok alırım. Abi herkes bize gelecek %95.
Ama bence şu an ejderdeler. Bra.
Wow.
<laughs> Doğruymuş. Kaç.
Tahmin ederken Erhan gibi olur.
Bota ejder derim diyor. Lan amık sen biskemi yarıyorsun. Kha'Zix boş boş konuşuyor amına. Sanki ben çalabileceğim amına koyayım.
Erhan gel.
Herifin çarpı var, iki ejderdir veriyor heriflere.
Amına koy.
Mal.
Amına koy. <laughs> Erhan.
Harbi. <laughs> Malın kuduracağım.
Lan sen kimsin lan? Uçan o yine. Lan.
Hız verdim. Hız verdim. Eline ver.
Yok bu. Ya.
<laughs> Ya <laughs> Bora kırdın ama. Ses geldi. Ya abi ya. Niye böyle ya?
Hay.
Gel mid'e gidelim. Ama ilk önce bu wave. Çünkü büyük milyonlar.
Aa doğru, ben çalacağım o milyonu. Çünkü bu var. Yadigarı kalkan. Dedenin kalkanı.
Üf. İyi. Allah Allah. Neymiş?
Yok. Tamam. Sikeceğim ne olacak?
<laughs> Sikeceğim ne oldu? Öldü lan harbi. Kestik amık. Vayak.
Baya kolay da.
Harbi lan Viego kolaydı. Gerçi 5v1 girdiğimizden olabilir.
Pingim çok kötü ama benim.
Burada görüş var. Kaç amık.
Hadi.
Kaç kaç kaç. Sat. Uzaktan vururum. Ulti atarım. Fuck tutmadı. Çok yanlış attım. Anivia'ya çok vuruyorum.
Olabilir.
Jhin'e de çok vuruyorum.
Abi Viego öldü.
Kaç takım tank yok.
Viego.
Muhtemelen ondan.
Abi Viego mal.
Viego mal. <laughs> Aynen beleş kasmış. Renekton daha mal olduğu için.
<laughs> Mal mal vs.
Bu mal ama bu daha mal diyor.
Hangimiz daha az malsak o.
Dal abi. Tut Viego'yu.
<laughs>
Üf kill çaldım eyle.
Helalsin oğlum. E mi?
Helal edin. Evet. Eyle kill çaldım. Helal edin. <laughs>
Ya. Abi ultiyi çok güzel yere attım. Jhin kanser oldu.
Evet. Evet doğrudur abi.
O Jhin'in var ya, bu videoyu izliyorsa.
İç. <laughs> Yok abi. Kha'Zix'ler Renekton.
Lan hayır. Lan gel kardeşim gel.
Jhin'in rakibim. Yapma abi. <laughs> Manyak mısın? Kule altı giriyordun ama tutsa.
<chuckles> Olabilir. Ben böyle bir manyağım.
Hop kaçış.
Onu yedin. Abi orada bir şey oldu. Bug'a girdi oyun. Yedin ama yemedin.
Ve E attım.
Hayır, yemiş gibi animasyon gözüktü ama yemedin.
Allah Allah. Hayır ananın avradının kaçış.
What? Wow. Çok iyi yere
Emminoli. Tüh laksa tutmadı ya.
Abi sen o ultiyi biraz doğru kullanman lazım herhalde.
Abi ben bir seferinde baron çalmıştım. Hatta buraya koyarım.
Base at, base, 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 base.
<laughs> Ezreal ultisini iyi kullandığım zamanlar vardı. Buraya koyarım onu. Ultiyle çalmıştım.
Aynen.
Baron.
Gösteriş yapmadı herhangi Mevlana.
Ultiyle baron. Mevlana. Abi red buff. Beleş. Koş.
Lan hadi lan Ezreal'dan ultiyle çalalım. Ben ultiyle çalacağım.
<laughs> Anana abi yine ejder.
Lan ya lan ne yapıyor lan bu?
Mal. Kha'Zix neyime yarıyorsun? Amma oğlum.
Evet, Red'ini o yüzden çalacağız.
Evet.
Bir işe yaramadığını.
Ben daha çok şey yarıyorum. En azından farm yapıyorum.
Yaparım diyorsun değil mi?
Aynen farm yaparım. Ağla Kha'Zix.
Abi orada bir bak o.
<laughs> Hatta buradan da bir tane çalarım.
Abi Erhan Vago.
Buradan geçebilir miyim lan acaba, deneyeceğim. Oha geçtim.
Az kalsın ölüyordum, korktum ben. Hop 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 hop.
Hop beleş kill. Ultim dönüyor. Ultim dönüyor. Fuck. Önünü. Kaç. Abi tutabilirsen keseriz birini. Lan hayır.
Ah fuck. Niye böyle oldu ya? Ama canları çok az, alırsınız.
Kill görünce agalar ve ben.
Hadi bir kill kalsın lan.
Fuck.
Ya çal çal çal.
Ya ya yeter la, kill çalmıyor.
Ya
<laughs> Abi 8 asist bra. Senden biraz asistim var. Ben de supportum. 2 supportum dedim.
yok ya, iyisin iyi.
Ben buradan var ya kule açarım. Adamlar gelene kadar. Baksana nasıl vuruyorum. Çat çat çat. Hop.
Aa. Abi onu val. Aa, hadi. Oş.
<laughs> Bir verdi.
<chuckles>
<laughs> Oha. Ebele ebele. Kill kaldı lan. <laughs> Nasıl ya? Abi gel Lux.
Double buff.
Uf. Beleş kill.
Abi onun kafasına ulti atayım mı? Çok dayak istedi. Abi gelsin atarım.
Helalsin. Asist ben nasıl alamadım?
600 gold. Mua.
Abi Jhin oyundan düşmüş ha.
Evet. Ben her zaman derim. Jhin iyi bir ADC değil. Jhin çöp. Çünkü mermisi bir tane ADC mi olur lan mık.
Şey. Sonra R 18 saniye.
Allah Allah. Baron. Baron da mılar?
Hadi lan oradan.
Siyah mı? İmkansız.
Bence oradalar. <laughs> Vallahi hissettim ben.
Ya amık.
Lan ne yapayım, ne yapayım? Ulti mi atayım barona?
Anca gidiyorlar barona.
Mesafe mi?
Ben ulti atabilirim de anca gidiyorlar.
Abi hadi lan kaçman lazım. Biz mi gideceğiz? Abi bu Kha'Zix harbi.
Kha'Zix'in gitmesi la abi enayi. Dur hadi ulti atayım. Görelim. Aa çalıyordum. Ananı avradı. Abi ikinci oluyordu. <laughs>
Abi bu Kha'Zix'i şamarlayabilir miyim?
Serbest abi.
Kha'Zix.
Kha'Zix biske yarar. Kha'Zix biske yarar. Abi işe yaradı.
Evet.
Vay amına. Şaşırtıcı.
Abi sert sokuşa uğradı. <laughs>
<laughs> Kaçış. Kaç amına.
Ah fuck motherfucker. Hayır. Fış.
Üf, buradan vurdum.
<laughs>
Ta buradan vurdum vay amına. Fış fış kayıkçı.
Kayık.
Birader.
Dönününü var. Abi gelirse ya polisi ararım bak.
Abi damage yemiyor.
Niye nasıl?
Bir kere. Viego'ya.
Belki de iki birazcık vuruyorum çünkü. <laughs> Adamın kılıcı burada kalmış Rıza Baba.
Ya Q'm orada normalde 460 vuruyor. Adama 50-60 falan vuruyor.
<laughs> Nasıl lan? Abi bir vurmuyormuş.
Adam %90 falan azaltıyor neredeyse.
Abi Baron'un güçlendirmeleri vardı belki. Abi bizi oturturlar kaza bak. Bence kaçalım.
Aynen öyle. Bir ulti atayım belki temizlerim burayı. Oha Anivia'ya bak. Hop kaçış. Yemezler.
Lan korkuyorum. Ben korkmak.
Ben de korkuyorum.
Ya abi
<laughs> Ya yeter amık Anivia'sı.
haritayı değiştiren hero mu olur? Lan bana niye attın? Gerizekalı. Gerizekalı.
Ya abi vuracak mı bu? Vuracak mı? Vur, vur Renekton ağzına. Hayır. Hayır.
Ne oluyor lan?
Renekton kafanı sikeyim.
Ne oluyor?
Renekton. Renekton kafanı sikeyim. Renekton. Renekton'un kafası yok. <laughs> Ya.
<laughs> Gülmekten karnım ağrıdı. <laughs>
Kafalı Renekton. <laughs> Ya abi be.
Ya.
Abi Kha'Zix farm yapıyor ya, farm amık. Ejder almıyor işte.
<laughs> Fan bir farmla oyun kazanılacağını sanıyor.
Kha'Zix gank çarı amık. Kill çıkarman lazım lane'lere gidip.
Yok abi bu adam bence aram sanıyor. VS falan sanıyor. Minyon kasıyor kazanırız diye.
Aynen. Abi LCS maçında sanıyor kendini. Laner sanıyor.
Bu Armut Renekton'un
Bak bak, en çok dayanan lane hangisi? Bizim lane. Mid open direkt amına. <laughs> Kanka ana.
Lan.
Ya Renekton ne yapıyor? Bak hala izliyor abi, kudurmalık.
Za.
Renekton'a ping spam.
Kertenkele. Gertenkele. O. Üç.
Hadi tuttu mu o?
Çalarsan o diyor.
Aa, sıyırdı. <laughs> Baron'da da sıyırdı.
Abi bal kaymaklı ekmek.
Ya amına koyayım.
Ouch. Gel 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 gel. Tuttum, tuttum, tuttum.
Ya ocu tipe bak, ocu. Tip değiştiren çarmı olur amma. Aha.
Lan bana nasıl yalancı şerefsiz. Öldürün. Öldürün kahpeyi.
Vurun kahbe.
Oş E'yi gördün mü abi?
Yürü yürü devam. Yürü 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 yürü. Yolumuz uzun.
Hop, alırım.
Abi Kha'Zix canları topluyor, geri çıkıyor amına koyayım. <laughs> Madem canları alıyorsun gir.
Abi gitti ejder ruhu. Sat sat. Abi. Giriyorum.
Gir.
O senin.
Aldım. Üf, onu da aldım.
O da senin. 3'te 3. Hadi.
Fuck.
Hadi ya. Olsun olsun.
Neyse, iyi iyi.
Skoru toparladım biraz.
Evet. Baron baron baron.
Abi Allah. Abi bu dizide bu mal kasası var.
Ya abi Kha'Zix mal ya. Abi niye ya? Ejder. Ya ne ejder var ne baron var enayi de abi.
Dur lan, bir şeyler var mı? Oha! Her yerde totem var.
<laughs> Adamlar.
<laughs> Her yerde totem.
Döşeyelim abi. <laughs> Hiçbir şey olmaz. Fırat bu abi yapmışlar. <laughs> Adamlar totemi döşemiş Rıza baba, bu ne amına?
<laughs> Abi çok iyi ya. <laughs> Bir anda baktım ne oluyor lan?
<laughs> Ne oluyor lan, nerelere geldik?
Ben de zırh kasacağım. Tek atacağım.
Abi ölümün dansı çıkam da. Ya bu herifin normalde ölümün dansı çıkması lazım. Tek yiyor. En azından bir tık canı katsın hem de burst yemesin.
Ama işte evde ne ya.
Ama beyin mi var? Ezber build kasam.
Erhan dellenmiş. Erhan ama dellenmiş.
Evet. Delilenen.
Erhan dellenmiş çay.
Ben bir LCS Ezreal gamer olarak. Gamer.
Game.
<laughs> Ezreal oynayanlar olur gibi.
Evet gamer. Ne.
Taric nerede böyle Taric?
Hop bak. Abi ben de ulti atıyordum yeni bir korktum.
Abi Anivia'ya oh no no Bruno Viego'ya bak. İlah. Adam ilah. Uzaktan Q atarım. Q atarım. Maymun geldi, maymun geldi.
Abi bu
Dönen goril.
Lan tutun lan midi tutun midi. Oh shit o ne?
<laughs> Dönen goril geldi abi, dönen goril. Şöyle ulti atayım da korksunlar. Sırf korkutmak için ulti.
Abi sen böyle değil maç zaten.
Ama işe yarıyor. Hop.
Abi minnak değil kalıyor lan sana.
<laughs> Beni kurtardı enayi.
Hadi Çanakkale Oo ki çıkardı lan oradan.
Oh. Tamam. Devam. Baron buff'ımız var oğlum. Aha kill aldım.
Hadi. Hadi.
Hadi öl amık. Öldü şükür.
Oh. Allahsız herif.
Abi baron buff bana yaramış. Baron buff bana yaramış.
Yarar.
Yarar. Jhin gelebilir her an. Dikkat.
Jhin orada.
Aa orada.
Öldü birazcık.
Bir tık öldü kanka.
İnşallah.
Yok ölmedi. Ama vur kuleye abi.
Hop. Hadi be.
Bunu da aldık. Bunu da alırız.
Hop CTRL 6.
Adam bana vuruyoruz abi burada. Vurun kuleye.
Embesil herhalde.
Bunu da aldık bu arada. Abi kadim bak, kadimi alırsak aldık, kaybedersek kaybettik maçı. Bu kadar basit. Ya gitme.
Hoş.
Hayır. Öldüm.
Oh.
Lux QE'ye attı kanka. Ulti vurmadan öldüm onu. QE'ye öldüm sadece. <laughs> QE 2 2127 vurmuş.
Abi. Abi abi abi.
Lan çalıyor. <laughs> Mal. Lan çaldı. <laughs> Dur ama ben yokum. Ben de buff yok. Benim buff.
Abi ne yapar bu ya?
Abi. <laughs> Ne yaptın lan?
<laughs> Çok iyiydi.
Abi Renekton çaldı da bir sike yaradı mı?
<laughs> Oldu. Onlara gitmedi.
Ekko'da kadim. Tamam Ekko'da kalmış kadim buff'ı. Tamam Ekko'da var. Diğer kimse de yok ama.
<laughs> Abi çok saçma.
Kısacası ne işe yarayacak? Canı az olanlara Ekko kase atacak.
Abi ben ultiyle stun attım. Renekton girdi vurdu. <laughs> Valla.
Ve base'i tut. Nereye tutacağız? Aa botu tutak. Lan bot gidiyor bu arada.
Lan ben öldüm ne diyorsun? <laughs>
Ulti ile alırım farmları. Oh. Mis.
Skürt skürt. Aç. Q'yle almayı beceremez. <laughs>
Evet ama ulti ile alır.
Evet.
Evet.
Yine alamadık.
Kanka Q şey için atıyorum. Pasif stacklenmesi için. Saldırı hızını artırıyor. Bana nereden crit gel? Ha coşku çıktım ya. %15 crit.
Yok. Arhan gel hadi gel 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 gel.
Abi farm. <laughs>
Abi o Viego var ya o Viego. Lan baron alıyorlar baron. Erhan ultin abi.
Lan hayır. Fuck. 18 saniyeye geliyor. 18 saniyede alamazlar ya.
Abi 18 saniyede bot mu alırlar?
Abi Viego şu an sizi oyalamaya mı çalışıyor?
Yo beceremiyor ki.
Beceremedi. Enayi.
Yo.
Abi 3 saniyeye geliyor. Hadi lan. Geliyor geliyor. Fuck. Neyse.
Zaten aldık ki.
Aynen. Es. Lux'a koş.
Ama ben ya. Abi bu Lux'ta bir şeyler olmuş. Renekton'a da bir şeyler olmuş. Bir plan oluyor.
Abi baron.
Ali bitir.
Abi bitiririz. Baron artı şeyimiz var. Eğer kanalı sevdiyseniz abone olmayı ve diğer videolara göz atmayı unutmayın. Çünkü mesela geçen haftaki video, yani siz izlediğinizde geçen hafta olmuş olacak. 2-3 günde mi? 20 falan izlenmiş. Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, isterseniz yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
I'm finally facing it all, fearless.